Selam arkadaşlar, Dizi TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere güncel haberleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak beklemede kalın. Geçtiğimiz ay Alihan Ali Aloğlu ile ilişkisini noktalayan Dilan Çiçek Deniz'in İzlandalı reklam yönetmeni Thor ile yeni bir aşka yelken açtığı iddiası magazin gündemine bomba gibi düşmüştü. Çiftin birlikteliği Bodrum'da belgelendi. Genç oyuncu ve reklam yönetmeni plajın içerisinde el ele dolaşarak aşklarını ilan ettiler. Romantik anlarını sizler için derledim. En son yeniliklerden en önce siz haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak takipte kalın. Şimdilik ise benden bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.